Kamu çalışanlarının en çok mağdur olduğu konulardan biri de toplu sözleşmenin önümüzde daha gerçekleşmeyen iki yıl üzerinden yapılmasıdır. İki yıl sonrasını öngöremediğimiz enflasyon verileriyle hükümet yetkili sendikayla pazarlık yapmakta ve yetkili sendikada öngörülemeyen hedefler üzerinden yarım puan, bir puan fazla artış aldığında naralar atmaktadır. Bizler her iki yılda bir, her toplu sözleşme öncesi uyardık, uyarmaya devam ediyoruz. Öngörülemeyen, yaşamadığımız iki yılın beklentisine göre verilen artışlar şimdiye kadar hiç tutmamıştır. Bunun birkaç tane örneğini vermek isterim. iki bin on dokuz yılında yapılan beşinci dönem toplu sözleşmelerine bakalım. iki bin on dokuz Ağustos'ta iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları için toplu sözleşme yapıldı. iki bin on dokuz Ağustos'ta iki bin yirmi yılı için enflasyon beklentisi yüzde sekiz nokta iki iken verilen artış yüzde dört artı dört oldu. Peki gerçekleşen enflasyon ne oldu? iki bin yirmi yılında beklenti yüzde sekiz nokta iki iken iki bin yirmi yılının yıl sonu enflasyonu yüzde on dört nokta altı olmuştur. iki bin yirmi bir yılı için enflasyon beklentisi yüzde beş nokta birdi. Bunun üzerinden hükümet yüzde üç artı üç artış verdi. Ve hep biz memurumuzu, emeklimizi enflasyon altında ezdirmedik. Bakın enflasyon tahmininin enflasyon beklentisinin üzerinde artış verdik dedi. Ama gerçekleşen enflasyon yüzde otuz beşin üzerinde çıktı. Gelelim iki bin yirmi bir yılında yapılan altıncı dönem toplu sözleşmelerine. iki bin yirmi bir Ağustos, iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılları için artışlar belirlenecek. iki bin yirmi iki yılında enflasyon beklentisi yüzde dokuz. Verilen artış yüzde beş artı yedi. Yine aynı numaralar, beklenen enflasyonun üzerinde artış verdik ve beklenen naralar, yetkili konfederasyon biz beklenen enflasyonun üzerinde memurlar için tarihi bir artış aldık. Peki beklenen enflasyon yüzde dokuz iken bu orana göre artış verilmişken gerçekleşen enflasyon yüzde altmış dört nokta yirmi yedi çıktı. iki bin yirmi üç yılında ise beklenen enflasyon sadece yüzde beşti.
yüzde beş beklenti enflasyonun üzerine hükümet yüzde sekiz artı altı artış verdi ve Cumhuriyet tarihinin en yüksek artışını verdik dedi. İmzalar atıldı, eller tokalaşıldı ve yetkili konfederasyon büyük kazanımlar aldık dedi. Ama iki bin yirmi üç yılında gerçekleşen enflasyon ise tam yüzde altmış yedi nokta yetmiş yedi çıktı. Gelelim son yapılan iki bin yirmi üç Ağustos ayında yapılmış olan yedinci dönem toplu sözleşmelerine. Yaşanmamış olan yirmi dört ve yirmi beş yılları için yine Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi üzerinden toplu sözleşme yapıldı. iki bin yirmi üç Ağustos ayında iki bin yirmi dört yılının enflasyon beklentisi yüzde otuz üçtü. yüzde otuz üç olmasına rağmen kamu çalışanlarına ve emeklilerine sadece yüzde on beş artı on artış verildi. Yani beklenen enflasyonun dahi altında artış verildi. Tabii her zaman olduğu gibi beklenen enflasyon tutmadı. Daha iki bin yirmi dört yılı bitmemesine rağmen yüzde otuz üç enflasyon beklentisi olmasına rağmen daha ilk on aydan yüzde kırkı geçti enflasyon. Daha önümüzdeki iki ayı da eklediğimizde bu enflasyonun yüzde kırk dört, kırk beş, kırk altı bandında olacağı anlaşılmaktadır. iki bin yirmi beş yılında ise yine enflasyon beklentisi yüzde on beşti. yüzde on beş olmasına rağmen kamu çalışanlarına yüzde altı artı beş artış verildi. Beklenen enflasyonun dahi altında kalmıştı. Ama Merkez Bankası günler yaklaştıkça enflasyon beklentilerini yükseltti. Şu an için iki bin yirmi beş yılının enflasyon beklentisi yüzde yirmi bir ama önümüzde bir seneden fazla var. Göreceğiz ki aylar içerisinde Merkez Bankası bu enflasyon beklentisini yirmi birden yirmi üçe, yirmi beşe, yirmi yediye yükseltecek ama kamu çalışanlarıyla emeklinin aldığı artış oranları değişmeyecektir. Buradan sekizinci dönem toplu sözleşme öncesi tekrar uyarmak istiyoruz. iki bin yirmi beş yılında yapılacak olan sekizinci dönem toplu sözleşme aslında yaşamadığımız, öngöremediğimiz iki bin yirmi altı ve yirmi yedi yıllarını kapsayacaktır. Şimdiden enflasyon beklentisi üzerinden yapılacak olan pazarlıklar kamu çalışanı ve emeklileri mağdur edecektir. Toplu sözleşme iki yılda bir değil, her yıl yapılmalı ve sadece önümüzdeki yıl için yapılmalıdır. Nasıl ki bütçeler Ekim ayında bir sonraki yıl için yapılıyorsa, memur ve emeklileri ilgilendiren toplu sözleşmelerde her yıl yapılmalıdır.